Poğaçamız için karıştırma kabımıza 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurtamın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz ve diğerini hamurumuza ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket maya. 6 su bardağı un hazırladım. İlave ediyorum. Tekrar unumuzdan ilave ediyoruz ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu unutmadan ilave ediyoruz. Hamurumu toparladım arkadaşlar. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Şöyle biraz daha yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Pürüzsüz, çok güzel, ele yapışmayan bir hamur oldu. Yoğurduğum kabıma tekrardan alıyorum. Üzerini kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Parçalara ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım arkadaşlar. Şu şekilde.
Hamurumu bezelere ayırdım arkadaşlar. Şöyle bir kalıp kullanacağım. Eğer evinizde bu şekil bir kalıp yoksa herhangi bir fırın tepsisinde de olur arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyorum. Tekrar üzerini kapatacağım. 10 dakika daha tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Tepsi mayası gelen poğaçalarımın üzerine şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı süt ilave ediyorum ayırdığımız yumurtamızın üzerine, iyice karıştırıyorum. Poğaçalarımın üzerine fazla bastırmadan sürüyorum. Poğaçalarınızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 tanesine çörek otu serpiştiriyorum. Diğerlerine susam serpiştireceğim. Çiçek poğaçalarım fırına gitmeye hazır. 180 derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Çiçek poğaçalarım pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi de oldu. Şöyle açalım kalıbımızı. Ve servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, mis gibi pamuk gibi poğaçalarım bakın servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.